BTVkids ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte F C yirmi beşte kariyerimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son Galatasaray'la bomba gibi maçımız vardı. Size demeyi unuttum. Galatasaray'la bomba gibi maçımız var. Ve Galatasaray birinci, ben ikinciyim. Şampiyonluk yarışındayız. Ama arkadaşlar şöyle bir kötü durumumuz var maalesef. Galatasaray'la aramızda beş puan fark var. Arkadaşlar geleneğimizi unutmayalım. BTVkids'e abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açık yapalım. Arkadaşlar BTVkids'e ilk hedefimiz şu an yüz abone, seksen dokuzdayız. Bu videoya lütfen beğeni atın, abone olalım. Ailenize, arkadaşınıza, herkese abone yapalım. Bastıralım arkadaşlar. Taraftarlarımız çok, çok coşkun arkadaşlar. Ve oyuna giriyorum Aksel yerine. Şimdi korner kullanıyor Galatasaray.
Played into the box.
Torreira ortaya açtı.
Oh, quality goalkeeping to deny what looked a likely goal.
Çok kötü pozisyon kaçtı. Galatasaray efsane bir pozisyon kaçırdı. Frankowski. Frankowski. Frankowski'den topu aldık. Kaptırdık geri, taç.
Quick into the tackle, and the result is a throw.
Bu maç çok önemli. Galatasaray çok bastırıyor. Az kalsın gol yiyorduk Galatasaray'dan. Yusuf Barasi.
No time to dwell on the ball.
Şimdi Kalender. Top aldık.
They're being afforded too much space here.
Müthiş ilerliyoruz. Müthiş ilerliyoruz.
Through nicely and in.
Sanchez. Sanchez faul yaptı arkadaşlar ama biz yanlışlıkla kaptırdık topu. To- Morata. Morata müthiş çalım var.
Well, with full time approaching, the bulk of the crowd won't be happy with how things stand and not long to remedy it.
Şimdi aldık topu. İlerliyoruz. Torreira kaptı.
Well, it's not over yet, Guy.
Torreira.
I just wonder if they can do better with the finishing.
Torreira'dan aldık topu. Pasımızı verdik arkadaşa.
They need to get that composure in the final third as well.
Ay pardon, Ali Yavuz'a. Ali Yavuz.
But
Ali Yavuz ilerliyor.
Oh, they might keep them in here.
Ali Yavuz. Ali Yavuz gol.
They're here.
Gol. Gol arkadaşlar.
All square once again, and no wonder they're all celebrating.
Gol. Durum iki iki. Durum iki iki. Ali Sami Yen stadında durumu iki ikiye çevirdik arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz bunu?
Well, here we can see it again, and I'm sure the keeper's a little frustrated.
Devam edelim. Yeneceğiz bu maçı.
He does get a decent touch on it, but just not enough to keep it out.
Şimdi Torreira.
It's quite unfortunate, really.
Aldık topu. Müthiş ilerliyoruz. Ali Yavuz'a verdik pasımızı.
This looks really good. Could we see a winning goal?
Geri pas istedik. Of.
But it will now be tidied up and cleared away.
Elias Jelert aldı topu aramızdan. Aldık pasımızı.
A lot of room for them here.
İlerliyoruz. İlerliyoruz. İlerliyoruz.
And it's a penalty.
Penaltı arkadaşlar. Penaltı. Çok kritik dakikalarda penaltı aldık. Davinson Sanchez faul yaptı ve sarı kartı yedi. Bakalım penaltıyı kim kullanıyor?
Just well there.
Penaltıyı kim kullanıyor göremiyorum şu an. Çok kritik. Dakika seksen sekiz, iki iki skor.
For the lead once more.
Ve gol! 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 Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Gol! Gol! Dakika seksen sekizde golümüzü attık. Golümüzü attık arkadaşlar. Buna asla inanılmaz.
He thinks he's
Hiç kimse düşünmedi Adana Demirspor'la bu, bu seviyeye çıkabileceğimizi. Barasi attı.
Underway again.
Yusuf Barasi attı golünü.
Is there to be one more twist to the tale?
Şimdi aldık topu, ilerliyoruz. Tek başımıza ilerliyoruz. Verdik pasımızı.
They found a way through.
Müthiş. Offside. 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 Çok kötü offside'e yakalandık arkadaşlar. Çok kötü offside'e yakalandık. Çok miligram bir offside oldu orada. Şimdi açtı. Sanchez uz- uzun oynadı. Mario Garcia verdi pasını. Kaleci verdi pasını. Maestro verdi pasını bize.
Bit of a squeeze on here.
Şimdi ara pasımızı verdik. Ali Yavuz.
Could be dangerous.
Ali Yavuz. Ali Yavuz. Ali Yavuz kaptırdı. Ali Yavuz.
They've got it back now.
Ali Yavuz. Ali Yavuz. Abdülkerim'den aldık topu.
Viewed as a foul.
Ama Abdülkerim'e faul yaptık. Arkadaşlar hakem berbat ya. Bizim orada hani faul yapıldı orada. Vermedi. Ali ben bir faul yapınca Galatasaray'a veriyor.
Morata.
Ama F C yirmi beş hakemlerin kötü yani. Normal yani.
The approach play looked encouraging, but good defending to snuff out any threat.
Türkiye hakemleri daha kötü de. Aldık topu. İlerliyoruz. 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 doksan artı bir. doksan artı bir atabileceğiz mi? Direkt. Direkt. Trossard gibi direğe vurduk. Direğe vurduk Trossard gibi. Çok kötü direk vurduk. Bir gol atamadık maalesef maalesef. Penaltı kazandırdık ama. Gol de attırdık. Bir asistimiz var. Bir de penaltı kazandırdık. Yunus. Mario Garcia aldı. Yunus geri vermedi topu. Torreira. Torreira çalımlarıyla ilerledi. Morata. Şimdi geri Yunus'a verdi. Yunus. Yunus Akgün.
Is pushing forward in search of the
Morata ve maç bitti. Maç bitti. üç ikilik Galatasaray'a karşı galibiyet budur diyoruz. Budur. Ne oldu Galatasaray dedik bu maça. Bu maçta ne oldu dedik. Ne oldu? Haftanın takımında biz de varız arkadaşlar. Her hafta takımında biz de varız. Hafta haftanın takımı mı var? Biz de varız. <laughs> Dakika seksende giriyorum. üç sıfır ne? A, a, Trabzon adamlar altıncı sırada, altıncı. Bu maçı yenersem abone olacaksınız.
And with play stopped, they will make the change now.
Söz mü arkadaşlar? Söz verin. Söz deyin.
Corner kick played in. Just knocked it out of there.
Pasımızı pasımız dedik. Mario Garcia verdi pasımızı.
Oh, great attacking play.
İlerliyoruz. İlerliyoruz. Çalımımızı attık. Verdik pasımızı. Aktaş'a, Aktaş'tan pasımızı istedik.
Well, they have the advantage.
Pas aldık.
That's good refereeing.
Verdik pası geri.
Oh, surely.
Arda Okan kaçırdı. Uğurcan müthiş kurtarış yaptı.
Şimdi açtık ortayı geri.
And over it comes.
Arda Okan.
Clearance left a bit to be desired.
Atamadılar. Zubkov. Zubkov ilerliyor. Pasını verdi. Çam'a. Muhammed Çam. Muhammed Çam ilerliyor. Bu aralar maçlarımız çok büyük maçlar.
They do have the ball, but not anymore. Teammates available.
Bugüne kadar galiba Beşiktaş'la maç yapmadık, evet.
It's looking promising.
Şimdi karşı karşıyayız. Ve gol! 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 Topu hemen alıyoruz. İlerliyoruz geri.
At this stage of the proceedings, they haven't been at their best.
Sevinç yapıyoruz. Skor üç bir. Hemen çevirebiliriz. Sizin için daha baskın oynayacağım. Sadece üç gol lazım bize şimdi.
Goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Dakika seksen dörtte attık. Çok zor, çok zor. Lütfen abone olun bu maçı yenersek.
There's no stopping that.
Çünkü çok zor maç arkadaşlar.
What a great finish.
İnanılmaz. Şimdi Luis Ram. Luis Ram. Şimdi aldık topu.
Wanted to keep it, but couldn't.
Pasımızı geri aldık. İlerliyoruz. İlerliyoruz.
Opportunity it is.
İlerliyoruz. Verdik pasımızı. Gol! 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 Ali Yavuz! Ali Yavuz ne yapıyorsun Ali Yavuz? Gol attı. Gol attı Ali Yavuz. Ali Yavuz asist yaptık. Bir gol, bir asist. Gol! üç iki çevirebiliriz diyoruz Uğurcan Üzgün.
Great space in the box, and then he shows a lot of composure with his finish.
Bu maçı çevirirsek söz verin, söz verin, abone olacaksınız. Sevinçler içindeyiz. Taraftarlarımız coşkunlu bastırıyor Adana Demirspor diye bağırıyorlar.
The defenders are on top.
doksan dakika bağırmaları için çok bağırıyorlar.
Well, there's still scope for late drama here. Five minutes left, and just one goal between the sides.
Şimdi Muhammed Çam, Muhammed Çam, Muhammed Çam. Tehlikeli atak.
To take it away.
Aldık topu. Pas istedik. Pas istiyoruz. Pasımızı aldık. Verdik pasımızı. Offside yok. Şu an reytingim yüz.
Here they come, still pressing for an equaliser.
Şimdi ilerliyor.
It's a useful cross.
Ortaya açtı. Gol değil maalesef.
Was never likely to be in trouble there.
Uğurcan yani. Uğurcan kurtarır tabi. Ali Yavuz uzaktan kafa attı da En-Nesyri değilsin sen. Aha, süreye oynuyor. Uğurcan süreye oynuyor.
To press whenever they can.
Süreye oynadı Uğurcan.
Might be a chance to break.
Uğurcan sinirlendiriyor bize.
And finally up the cul-de-sac.
Şimdi pasımızı istedik, kaptırdık. Hayır olamaz diyoruz, olamaz. Aldık pasımızı geri. Maestro ne yapıyorsun? Pas vermiyorlar, maçı yeniyor, yeniliyoruz şu an.
Struggling to keep the ball.
Pasımızı geri verdik. Çok zor dakikalar. Pas yine kaptırdık. Olamaz, olamaz. Pas istedik.
Promising possession this.
Pas aldık. İlerliyoruz.
Here.
Gol! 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 üç üç skor. üç üç. Sadece bir gol kaldı ve dakika doksan. Dakika doksan.
Here's the replay.
Trabzonsporcu oyuncular ağlıyor.
What goes on past his man with such ease, just a change of pace, and the finish is just as good.
Yere yığıldı. Başladı geri. Hemen hızlı bir atak yapıyoruz.
That's an excellent goal.
Artı bir uzatma verdi. Çok kısa diyoruz hakeme.
There will be one minute added on at the end.
Aldık pasımızı geri. İlerliyoruz.
And forward they go again. Can they finish?
Faul!
Now, there could be a special here.
Arkadaşlar faul yapıyorlar. Tutamıyorlar. Faul kırmızı. Savic, Stevan Savic.
And it's not always going to be crystal clear for the referee in terms of the decision.
Çok kritik dakikalarda kırmızı yedi.
Well, he had to make a tackle, didn't he? Unfortunately, it wasn't a good one.
Pas istiyoruz. Pas istiyoruz. Vurdu ya.
Well, the goalkeeper not offering any scraps that time.
Arkadaşlar dakikamız az vuruyor ya.
The point goes up here, far from the easiest game.
üç üç kaldık. Takım berbat oynuyor.
They kept fighting until the very end, believing that they would get another chance, and it's probably the fair result in the end.
Berbat. Tek ben iyi oynadım. Takım bana pas vermediği için ben free kick'ten istediğim pasımı vermedim. Verseydi belki gol attık. Durum dört üçtü. Maalesef üç üç kaldık. Galatasaray yendiyse bayağı fark oluyor aramızda ya. Son maçımız arkadaşlar, o da Sivasspor'la. Haftanın takımında yine biz varız arkadaşlar. Üzüntü yok. Daha ilk, ilk haftalar bunlar. Biz her türlü şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız. Yani şampiyon yapmasam da olur arkadaşlar. Yani şey, benim hedefim baştaki gibi yine söyleyeyim size. Hedefim arkadaşlar, e, Adana Demirspor'dan ya şampiyon yapacağım ya da başka takıma gidebilirim. Ondan, o takımdan şampiyon Şampiyonlar Ligi kupası alabilirim. Ya da Adana Demirspor'la da yapabilirim yani teklif gelmezse. Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Unutmayın, yalvarırım. Ali o yerine girdik. Şimdi Sivasspor bir sıfır önde arkadaşlar. Bu takımın hali çok kötü.
Well, fine margins, but you need to be a bit more accurate than that.
Bayağı kötü bu takımın hali arkadaşlar. Yani bu takım her kötü takımlara yeniliyor yani, nasıl desem.
Just ten minutes remaining here.
Yani şimdi bunu da söylemek istemiyorum. İzleyeceksiniz.
A timely intervention.
Az önce Trabzon'a nasıl üç üç, üç sıfırdan üç üç yaptık? Yenemedik ama maalesef. Maalesef. Şimdi ilerliyoruz. Verdik pasımızı Ali Yavuz'a. Ali Yavuz. Ali Yavuz. Ali Yavuz kaçırdı. Ali Yavuz.
And eventually, goalkeeper's ball.
Aa, kaleci aldı topu eline.
Well, you can sense the relief amongst his teammates, but what a superb save that was.
Sivasspor kalecisi uzun yaptı. Manaj. Rey Manaj verdi pasını, Emrah'tan geri aldı pası. Şimdi Rey Manaj'dan top aldı.
And unable to keep the ball.
İlerliyoruz. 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 Müthiş çalımlarımızla gidiyoruz.
To an attacking position. It's not too late to This could square the game.
Ve gol! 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 Arkadaşlar durum bir bir. Daha maç bitmedi diyoruz. Daha şampiyonluk gitmedi diyoruz. Şampiyonluk gitmiyor elimizden.
Is all over the place, and they absolutely the attacking.
Şampiyonluk gitmeyecek diyoruz.
The goalkeeper's got absolutely no chance there.
Durum bir bir. Dakika seksen dörtte attı. Manik. Hızlı oynuyoruz arkadaşlar.
Losing possession here.
Bu maçı yenmeliyiz çünkü çok önemli. Şimdi Menik aldı geri. Efkan. Efkan ilerliyor. Kaptırdı Samet'ten Tayfun. Tayfun. Tayfun'dan bana Ali Yavuz'a verdik. Ali Yavuz. Ali Yavuz geriye oynadı. Arkadaşlar Ali Yavuz çok kötü hata yaptı.
And he couldn't keep hold of it.
Vermedi şimdi.
Şimdi ilerliyoruz. Çalımızı attık.
Can they nudge in front late on here?
Çalımı attık. İlerliyoruz. Karşı karşıyayız. Ve gol! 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 Sivassporlu oyuncular ağlıyor, üzgünler. Şunlara bakın, şunlara. Gol! Gol arkadaşlar, gol! İlk başta gol attım. Ne diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. Gol arkadaşlar, gol! Yine sevindim.
Well, a dramatic moment near the end.
İki dakika sonra yine gol attım. Dakika seksen altıda bir tane daha gol attık.
That might well be the decider.
Şimdi bir asist yapalım. Hemen girelim. Alalım şu topu. Ver. Ver pas. Verdi. Şimdi ilerliyoruz.
On the cusp of the final whistle, and the maybe home advantage cashed, but only just.
İlerliyoruz.
Stuart, your thoughts?
A brief moment here, Derek.
İlerliyoruz. Verdik pasımızı Ali Yavuz. Ali Yavuz, Ali Yavuz, Ali Yavuz, Ali Yavuz.
And it leaves the door ajar.
Arkadaşlar Ali Yavuz ne yapıyor ya?
Well, I think that was secured the victory. It's a real
Kardeşim ne yapıyorsun? Karşı karşıyasın. Bir kontrol et, vur sonra. Ali Yavuz ya. Klasik sen. Kötüydü o. Ben pas verince iyi zaten. Oyuna giriyorum, gol atıyor adam.
And possession lost there.
Yoksa tek başına hiç gol göremezsiniz. İzleyin bölümlerimizi.
And in with a real chance.
İlk bölümden ikinci bölüme. Bu bölümü de izleyin, görürsünüz. Gol! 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 seksen dokuzda bir tane daha gol. Ve maç bitti diyoruz. Yine ağlıyorlar, yine ağlıyorlar. Yine ağlatmakta on numarayız. Ağlatıyoruz. Artık anladılar onlar da maçın bittiğini de, ve skor üç bir oldu arkadaşlar, üç bir. Gol sevincimiz böyle, attık kendimizi yere. Takım tuttu bizi, güven testi.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
<laughs>
And when he gets onto it, he decides to go for power.
Cheers.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Cheers. Cheers ilerliyor. Tayfun aldı topu. Geri pas istedik. İlerliyoruz. İlerliyoruz.
Oh, he's through here.
Uzaktan şut çekebiliriz. Ve oo, çok, çok iyi attım.
Couldn't take advantage of it.
Çok iyi attım.
Well, I'm not surprised he missed that.
Müthiş gol diyecektim. Müh oldu.
Never really got complete control, did he?
Çok iyi vurdum. Tekrarını izliyoruz. Bayağı iyi vurdum ama çok kötü kaçtı. Şimdi Ali Şaşal. Ali Şaşal. Ali Şaşal bekliyor. Puanımız yüz şu an. Hakem artı bir uzatma verdi.
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
İçemedim ya. <laughs> Şimdi Emrah, Emrah, Emrah. Verdi pasını Menig'e.
Menig.
Menig de isim mi olur ya?
Sloppy in possession.
<laughs> Şimdi aldık, verdik pasımızı.
And room now out on the flank.
Yusuf Barasi. Oğlum Yusuf Barasi.
He's in here.
Türk mü? Yusuf var isminde.
Full credit, what a stop.
Ve kaçırdı Ali Yavuz. Berbat oynuyor. Berbat. Berbat.
Being pressed here.
Ve maç bitti.
It is the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Maç bitti. üç bir yendik. Onlar da çok erken gol atmış yani. Dakika ikide gol mü atılır ya?
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game, particularly that midfield area, and they also looked threatening in the top third of the pitch.
<laughs> Biraz daha geç atsalar belki çevirebilirler. Ve maç topumuzu evimize götürüyoruz arkadaşlar.
It's a really good result for them.
Beklemeye gerek yok. Siz beklemeyelim de.
Into an attacking position, it's not.
Göztepe, Trabzonspor. Aferin Göztepe. İntikamımızı aldı. sıfır sıfır berabere kalmış Göztepe'yle. İntikam aldı işte. İntikam budur. Göztepe artık kardeşimiz, hatırlatırım. <laughs> B T V Kids'e abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi günler, hoşça kalın. İyi günlerde kalın. Bay bay.